Gaziantep ülkenin en büyük sanayi kentlerinden biri ve aynı zamanda ihracat rekorları kırılmasıyla övünülen ve bütün ihracatçılara da örnek gösterilen kentlerden biri. Maalesef bu örnek gösterilme durumu işçilerin, emekçilerin haklarının verilmesi, onların hayatlarını, sağlıklarının düşünülmesiyle değil de kar rekorlarının kırılabilmesiyle bir örnek gösteriliyor. Geçtiğimiz günlerde Türkiye İhracatçılar Meclisi bir rakam açıkladı. Sizin biraz önceki yayında konuştuğunuz bütün o daralma, işte kur farkından kaynaklı olarak yaşanan ekonomik sorunlar ya da dış politikaya bağlı olarak değişen o ekonomik sıkıntılar diye tarif edilen konuların dışında bambaşka bir tablo çıkardılar ortaya ve Temmuz ayında %48'lik bir artışla, ihracat artışıyla son zamanların en yüksek aylık ihracat değerini yarattıklarıyla övündüler. Şimdi bunlar, evet, sorulardan bir tanesi bu, gerçekten nasıl yaratılıyor bu değerler diye.
Nasıl yarattılar ama?
Şimdi Gaziantep ortalama ücretin asgari ücrete bile varmadığı, gerçekten insanların 10 saate varan işte çalışma sürelerinde çalışmak zorunda bırakıldıkları, biraz önce söylediğiniz rakam işte yani iş kazaları açısından da ülke ortalamasının üstünde bir iş kazası tablosuyla karşı karşıya kaldığımız kentlerden bir tanesi ve bu rekorlar hakikaten de işçilerin canı, sağlığı pahasına, işçilerin işte büyümeden, ihracatlardan aldıkları payın her geçen gün düşmesi pahasına gerçekleştiriliyor. Dolayısıyla bu rekorlar kırılıyor. İşçilerin payına düşen ise ellerinin çolak kalması, sağlıklarının bozulması, giderek daha büyük oranda sefalet ücretine de aslında maruz kalmaları gibi bir durum. İşte en son örnek Akınal Sentetik örneği. Burası çok büyük bir fabrika. İşte o örnek gösterilen ihracat ve kalemlerinin içine sokuluyor ve geçtiğimiz günlerde bu fabrikada çalışan ve aynı makinede aralarında işte 6 aylık kısacık zaman dilimleri olarak aynı makinede ellerini kaybeden işçiler bize ulaştılar. Ve dediler ki burası bir fabrika değil, mezbahane. Bakın, işçilere bu cümleyi kurdurtan bir çalışma düzeneğinden bahsediyoruz. Yani işçileri kıyıma uğratan bir çalışma düzeninden bahsediyoruz. Ben fotoğraflarını da getirdim, buradan göstermek istiyorum kendilerine. Geçtiğimiz gün o arkadaşlarla biz açıklama da yaptık. Bakın, meslektaş iş arkadaşları bu üç elin sahibi ve çok kısa süre aralıklarla ellerini makinelere kaptırarak aslında bu, yani aynı bölümdeki makineler.
Aynı makine dediniz bir de değil mi? Aynı bölümdeki.
İki arkadaşımız aynı makinede kaptırıyor. Hatta biz bu açıklamayı yaptığımız günün ertesi günü daha önce elini bu makinelerde kaptırmış bir Akınal Sentetik işçisinin aynı fabrikada çalışan oğlu da elini o makineye kaptırdı.
İnanılmaz. Bir burada yani Bende de şöyle bir bilgi var. Bu fabrikada 8 yılda en az 9 işçi ellerini kaybediyor. Bir işçi de hayatını kaybediyor. Yani bu üst üste oluyor.
Evet, 21 yaşındaki bir genç işçi.
Hiç mi denetlenmiyor? Hiç mi?
İşçiler çok güzel bir soru soruyor Sorel Bey. Bu açıklamamızda da sordular. Dediler ki bizim bildiğimiz, isimlerini bildiğimiz 9 işçi bu makinelerde ellerini kaptırdılar. Bizim bildiğimiz dediler bakın. Bu işçilerin işte en fazla 10 yıllık işçi olduğunu düşünelim. Ve bu fabrika çok uzun yıllardır burada faaliyet gösteriyor. Fazlası da var ve biz bu açıklamayı yaptıktan sonra işçi arkadaşlarımız işte bir cesaret gösterip Akınal Sentetik'in işçi sağlığını, iş güvenliğini asla tanımayan bu tutumunu bizimle beraber ortaya koyduktan sonra onlarca telefon aldık biz. Ben de o fabrikada şöyle bir iş kazasına uğradım, hakkım verilmedi. Ben de şöyle parmağımı kaybettim, başvurdum bana işte şikayetini geri çek, seni engelli statüsünden işte işçilerin kamera bölümü dedikleri bir bölüm var. Oraya yeniden seni işçi olarak alalım gibi tekliflerle karşı karşıya kaldıklarını söylediler. İşçi arkadaşlarımızdan biri aslında herkesin çoktan sorması gereken soruyu sordu. Biz bu iş kazalarını ve iş cinayetlerini aynı zamanda raporlamak üzere büyük bir mücadele vermek durumunda kaldık. Nerede bu devlet? Neden bir tek müfettiş bile göndermediniz? Bir kez bile bir denetime gelinmedi bu fabrikaya diye sordular. Biz de soruyoruz açıkça. Yani burada işçilerin bilebildiği kadarıyla 9 işçinin ellerini kaybettikleri, sakat kaldıkları, bir işçinin hayatını kaybettiği, bedeninin o makineye sıkıştığı bir gerçeklik orta yerde dururken, bununla ilgili davalar devam ederken, bakın bir işçinin davası 3,5 yıldır sürüyor. 3,5 yıldır burada bir tek denetim bile yapılmamış. Biz bunu soru önergesi olarak Çalışma Bakanlığı'na da sorduk. Denetim yaptınız mı? Bu denetimlerin sonucu ne oldu diye cevap bekliyoruz. Eğer bu cevap gelmezse biz de aynı zamanda işçilerle birlikte burada denetim gerçekleştirmesinin önüne geçen kim varsa, hangi kamu görevlisi varsa, kimse bu işten sorumlu, biz de onlarla ilgili suç duyurusunda bulunmaya hazırlanıyoruz aynı zamanda. Çok ilginç bir şey daha söyleyeceğim. Bakın herkesin bildiği bir gerçek. Başpınar Organize Sanayi Bölgesi'nde Akınal Sentetik gibi onlarca fabrikada işçiler ellerini, kollarını, ayak parmaklarını, uzuvlarını kaybediyorlar. Buralar mezbahane olarak değerlendiriliyor. Herkesin bildiği bir gerçek olduğunu biz nereden anlıyoruz biliyor musunuz? Başpınar Organize Sanayi Bölgesi'nin girişinde özel hastaneler el cerrahisi reklamları veriyor.
Evet. Onu alabilir miyiz ekrana arkadaşlar? Biz de ekrana verelim istedik.
Hı hı.
Çok çarpıcı, çok, çok gerçekten nasıl tanımlamak gerekiyor, ne demek gerekiyor bilmiyorum ama işçilerin her gün geçtiği yolda biliyorlar ki arkadaşları sürekli ellerini, kollarını kaptırıyorlar, kaybediyorlar. Ne yazık ki uzuvlarından yoksun yaşamaya devam etmek durumunda kalıyorlar.
Evet.
O fabrikalara giderken de Böyle bir reklam. El cerrahisi yanınızdayız 7/24 diye. Yani çok hani derler ya acımasız kapitalizm. Bu çok tanımlıyor bu.
Evet, çok vahşi bir düzenek var Sorel Bey orada ve bakın bu denetimlere neden ihtiyacımız var biliyor musunuz? Şimdi bu bahsi geçen reklamı veren özel hastanelerin aynı zamanda Başpınar Organize Sanayi Bölgesi'nde farklı iş kollarında üretim yapan patronlarla açık işbirlikleri var. Ve fabrikalarda yaşanan iş kazalarının üstünün örtülmesinde işçiler bu özel hastanelerin de rol oynadığını ifade ediyorlar. Yani özellikle iş yerine bir ambulans getirilmesi, bu ambulansla işçilerin hastaneye götürülmesi, tedavi edilmeleri sürecinde özel hastane patronlarıyla Başpınar Organize Sanayi Bölgesi'ndeki patronların bir işbirliği halinde bu yaşananın iş kazası olduğu gerçeğinin üstünün örtülmesi için bir düzenek kurduğunu anlatıyorlar.
Ya hastanenin bundan çıkarını?
Şimdi tabii yani çünkü aynı zamanda bu büyük patronların işte sağlık alanında, eğitim alanında, başka pek çok alanda yatırımlarının bir uzantısı buralar. Yani iç içe geçmiş bir süreçten bahsediyoruz gerçekten. Bu hastanelerin de denetlenmesi noktasında işçilerin başvuruları var ve bizim bilebildiğimiz kadarıyla böyle bir düzeneğin olup olmadığına ilişkin devletin sorumlu olduğu böyle bir düzenekte henüz bir tek denetimin bile yapılmadığını biliyoruz biz. Soru önergemizde o yüzden bunu da sorduk. Gerçekten işçilerin söylediği gibi iş kazası raporlarının alınması açısından ya da yaşanan kazanın, işte uzuv kaybının patronun sorumluluğunda olduğunu gösterecek belgelerin hazırlanması noktasında bu hastaneler nasıl bir işlev görüyor?
Hı hı. Elbette.
Bunların açığa çıkarılması, bunların ortaya konması lazım. Yalnız şuna dikkat çekmek istiyorum ben. Biz bunu Antep özelinde konuşuyoruz çünkü Antep'te çok vahşi bir düzenek kurulmuş durumda. Ama ülkenin dört bir tarafında işçiler gerçekten de bu düzeneğin içerisinde hani canı makineden daha değersiz hale getirilen birer böyle girdi, bir meta haline getirilmiş durumdalar. Ben buraya bu yayına gelmeden önce Pekintaş işçileri burada bu iş kazalarını konuşacağımızı bildikleri için bana pek çok fotoğraf ve bilgi gönderdiler. Şu an halen direnişte işçiler ve bu direnişlerini aynı zamanda sendikalaşma haklarını da tanınması için gerçekleştiriyorlar ve bu fabrikada 2000 yılında kaza geçiren, iş kazası geçiren bir arkadaşımızın, Cafer Gökçe arkadaşımızın işveren tarafından tehdit edildiği, emekli oluncaya kadar seni çalıştıracağız diye kandırılıp çeşitli belgelere imza attırıldığı ve haklarından feragat etmek durumunda bırakıldığı gerçeğiyle karşı karşıyayız.
İmza attırıldı.
Antep'te kurulan düzenek bugün görünür hale geldi. Çünkü işçiler bunları anlatabilme olanaklarına sahip oldular. Birbirlerine çeşitli direnişlerle cesaret veriyorlar.
Ama ülkenin dört bir tarafında biz bu cinayet düzeneğinin, bunun adı cinayet düzeneği yani. Bu cinayet düzeneğinin tıkır tıkır işlemesini göz yuman yetkililer olduğunu, Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan Sağlık Bakanlığı'na kadar aslında bu işçilerin canının makinelerden değersiz olduğu bu düzende, yani her açıdan bu düzeneye bir koruma kalkanı oluşturduklarını maalesef çok iyi biliyoruz. Ve biz bu Akınal Sentetik'teki bu vahşi düzeneği ortaya çıkardıktan, koyduktan sonra hem Antep'te Başpınar Organize Sanayi Bölgesi'nde hem ülkenin dört bir tarafında işçiler bize fotoğraflarla, mesajlarla işte nasıl sakat kaldıklarını, ellerini kollarını nasıl kaybettiklerini fotoğraflarla gösterdiler ve ne yazık ki bu ülkede iş kazalarında iş kazası olduğunu ispat etme yükümlülüğünü bile işçinin üzerine bindiren bir aslında hukuk düzeni var. Bunun değişmesi lazım. İşçinin bir taraftan ekmek derdine düştüğü, yoksulluğun içerisine gömüldüğü bu düzenekte bir de benim yaşadığım iş kazası, işte bunun da belgeliyorum buyurun deme lüksünün olmadığı apaçık bir gerçek. Ama ne yazık ki tıpkı diğer iş davalarında olduğu gibi bu iş kazası davalarında da böyle bir şey var. Şu noktanın da altını çizeyim. Biraz önce gösterdik ya hep beraber, bakın bu özel hastane fotoğrafları.
Hı hı.
Yani herkesin bildiği bir gerçeği ortaya seriyor. Ama Başpınar Organize Sanayi Bölgesi gibi 350 bin işçinin neredeyse çalıştığı bu büyük sanayi bölgesinde bir tane kamu hastanesi yok. Meslek hastalıklarına özel olarak yoğunlaşan bölgede bir tane hastane yok.
Hastane yok.
Ve var olan meslek hastalıkları hastanesinde, Ankara'daki hastanesinde giderek atıllaştırıldı, giderek böyle işlevini yerine getiremez hale getirildiği bir düzenekten bahsediyoruz. Baksak biz resmi rakamlara, memlekette hiç meslek hastalığı yok.
Rakamlara yansıtmadığınız zaman tabii ki olmaz.
Evet, şimdi İşçi Sağlığı İş Güvenliği Meclisi çok büyük bir çaba göstererek 10 yılda 427 işçinin Antep'te iş cinayetinde can verdiğini ortaya koyabiliyor da devlet neden koyamıyor?
Evet.
Çünkü böyle bir derdi yok yani işçilerin.
Bu fabrikalarda sağlık görevlisi var mı? Bulundurma zorunluluğu var mı?
Elbette işçi sağlığı iş güvenliği görevlisi bulundurma zorunluluğu böyle büyük organize sanayi bölgelerinde elbette var. Ama geçtiğimiz yıllarda yapılan bir değişiklikle işçi sağlığı iş güvenliği uzmanlarının da aslında patronların ücretli personeli haline getirildiği bir değişiklikle karşı karşıya kaldık ve biz ve işçi sağlığı iş güvenliği uzmanlarından bekleniyor ki oradaki bu katliam düzeni, bu cinayet düzeneğini ortaya koysunlar ve bundan sorumlu olanlara uyarılar yapsınlar. O uyarıların gereği yerine getirilmezse Bununla ilgili işlem başlatsınlar. Böyle bir şey yok yani gerçekten memlekette ve çok önemli bir şey. Bakın biraz önce ellerini gösterdiğim o işçilerin tamamı kalifiye işçi. Bir makinede kimin çalışabileceğini, kimin çalışamayacağını çok iyi biliyorlar. Kimse hayatından olmak istemez. Ve işçiler defalarca o makinelerde bu türden can kayıplarına, uzuv kayıplarına yol açacak iş kazaları olabileceğini defalarca yetkililere, şirket yetkililerine söylediklerini ama işte şu vakte kadar yetiştirmemiz gereken işte mal var, şu vakte kadar yetiştirmemiz gereken sipariş var denilerek neredeyse inşaat koşulları altında ve üst üste iş kazaları yaşanırken işçiler orada bu çalışmayı yapmak durumunda kaldılar.
Uyarmışlar.
O 21 yaşındaki işçiden bahsetmiştim ya, canını kaybeden.
Hayatını kaybeden
Bakın işçilerin diğer işçi arkadaşlarının gözü önünde işçilerin kendilerinin makine dişlilerinin arasından çıkartmak zorunda kaldığı bu koşullarda işçiler tepki göstererek yemekhanede yemek yemiyorlar, boykot ediyorlar ve işte o işçi sağlığı, iş güvenliği önlemlerini almakla yükümlü olan işletme müdürü geliyor, işçilere diyor ki bunda büyütecek ne var? Herkes işinin başına dönsün.
21 yaşında bir çocuk hayatını kaybediyor. Büyütülecek bir şey olmuyor, öyle mi?
Evet, aynen öyle. Ali Zorkuşçu, Mustafa Tomurcuk, işte bu ellerin sahibi, başka pek çok işçi var bize başvuran. Onlar bir hak mücadelesi veriyorlar ama bu sadece işte bizim ekonomik kayıplarımız giderilsin mücadelesi değil, bu bir haysiyet mücadelesi artık.
Artık.
Yani işçinin canını makine dişlisinden daha değersiz gören, işçiler açısından bir mezbahaneye dönüşmüş olan hani bu iş yerlerinde işçiler bugün canlarının mücadelesini veriyor. Gerçekten bu artık bir haysiyet mücadelesi ama çok açık konuşalım. Bunu önleyecek olan en temel şey işlerin örgütlenmesi, sendikalaşması.
Şimdi onu soracağım. Yani hatırlıyorum, siz anlattıkça hatırlıyor, izleyicilerimiz de belki hatırlayacaktır. Mesela yüksekten düşen bir işçi vardı. Düştükten sonra hemen o video sosyal medyaya düşmüştü. Hayatını kaybediyor yine genç bir işçi. Düştükten sonra oradaki fabrikanın yetkilileri gidip üzerine kemer bağlamaya çalışıyorlar. Hani kemeri vardı, bizim bir suçumuz, evet işçiler engel oldu.
İşçiler engel oldu ona. Hı hı.
Sonra maden kazalarından görüyoruz. O işçiler orada ölmeden önce defalarca uyarıyorlar yetkilileri. Bakın burada bir kaza olacak, burada bir kaza olacak. Bunların hepsine kader deniyor sonra ne yazık ki işte.
Evet.
Kader işte bu mesleğin fıtratında var gibi açıklamalar yapılıyor ülkenin en üst düzeyindeki kişi tarafından. Bu durumda işçiler neden örgütlenemiyor?
Hı hı.
Yani bir güvenceleri olmadığı için mi, korktukları için mi?
Çünkü
Çünkü hayatlarını kaybediyorlar artık.
evet maalesef. Şimdi bunun çok çeşitli nedenleri var ama nedenlerden bir tanesi şu. Bu memlekette iş güvencesi yok. Bu memlekette kara listeler var. Bu memlekette aynı zamanda yani bir işçi çıkarına çalışması gereken, emek örgütü olması gereken Sendikaların patronlar lehine hep durduğu, işçilerin ifadesiyle söyleyeceğim, her hak mücadelesinde sattığı gibi bir gerçeklik var. Giderek bürokratikleşen bir sendikal anlayış var ve bütün bunların toplamında işçiler iki şeyi düşünmek durumunda kalıyorlar. Sendika örgütlemesine başladıklarında bir kere patronların çok büyük engellemeleriyle karşı karşıya kalıyorlar ve sendikal haklarını kullanmak için bir mücadele verdiklerinde tıpkı biz daha bu ay içerisinde örneğin Erkaplan Fabrikası'nda ve Artemis'te gördüğümüz gibi işçilere şunlar söylenebiliyor. Sendika benim kırmızı çizgim, benim fabrikamda sendikalı işçi çalıştırmam cümleleri. Bakın bunu açıklıkla söyleyebiliyorlar. Bu anayasal bir suç.
Hı hı.
Ama anayasal suçu bütün kameraların, polislerin gözleri önünde patronlar söyleyebiliyor. Bununla ilgili işçiler sendikalarıyla birlikte suç duyurusunda bulunuyor ve ne hikmetse bu suç duyurularının gerekleri bir türlü yerine getirilmiyor.
Getirilmiyor.
Yine denetim yok bakın. Biz bu konuda çokça denetim çağrısı yaptık. Halen bir denetim yapılmış durumda değil. Bu işin bir yanı. İkinci yanı ise sendikalaşma mücadelesi veren ve sendikalaşma mücadelesinden sonra işten atılması söz konusu olan işçilerin biz bütün organize sanayi bölgelerinde örgütlü patronlar tarafından kara listelerle işe alınmadığı gerçeğini biliyoruz.
Hı hı.
İşçiler açlıkla karşı karşıya bırakılıyorlar. Ama en önemli nedenlerden biri, yani bu ülkede özellikle son 20 yıldır işçilerin hak mücadelesi önüne her bakımdan çok büyük engeller çıkarılıyor. Ama emeğin örgütleri olması gereken sendikalar iş yerlerini baz alarak, işçi iradesini baz alarak, işçilere güven vererek aynı zamanda işçilere örgütlenme araçları da yaratamıyor. Bu da aynı zamanda bütün bu biraz önceden beri konuştuğumuz bu vahşi düzeneğin devam etmesinin en önemli nedenlerinden biri.
Nedenlerinden. Ki bu neresiydi? Akınal Sentetik Tekstil'de 3,5 yıldır süren dava var dediniz. Ve yakın zamanda o dava sürerken yine aynı şekilde elini kaybeden işçiler oldu.
Evet.
Bu 3,5 yıldır süren bir dava var. Aynı nedenden aynı şeyler yine oluyor, olmaya devam ediyor. Hala mı gitmiyor kimse denetlemeye yani bu dava sürecinde?
Şu an bizim bilebildiğimiz kadarıyla, işçilerin aktardığı kadarıyla henüz böyle bir denetim gerçekleşmemiş. Yani eğer gerçekleşmiş olsaydı zaten, yani bu 3,5 yıl içerisinde pek çok başka kaza söz konusu olmuş. İşçi arkadaşlarımızın söylediğine göre orada çalışan işçilerin %85'inden fazlası, %85'inden fazlası o fabrikada iş kazası geçirmiş. Yani eğer bir denetim...
İşçilerin %85'inden fazlası.
Evet, işçi arkadaşlarımızın ifadesi bu yönde.
Ve hani bir rapor almak üzere bile artık gitmeyecek kadar içselleştirilen bir durumdan bahsediyoruz yani. Parmak kayıpları, tırnak kayıpları, işte yani tüm el olmasa bile tekil parmak kayıpları, bazen tüm elin kaybıyla sonuçlanabilen hani bu türden bir hakikaten cinayet düzeneği var orada ve bugün Akınal Sentetik bu konu çok gündeme getirildiği için ve işçiler haklarını aradığı için hem Antep'te hem ülkede çok büyük bir etki de yarattığı için bir açıklama yapmak zorunda kaldı. Çok ilginç bir açıklama. Bu aslında iddiaların, kendileri iddia diyor ama buyurun fotoğraflarla her şey ortada, raporlarla her şey ortada. Bu iddiaların onların başarısını çekemeyen çeşitli güçlerce ortaya atıldığını ve bunların doğru olmadığını, son teknoloji makinelerle iş yaptıklarını ve son teknoloji makinelerle yaptıkları işlerle elde ettikleri büyük başarıların çekilemez olduğunu.
Ne yapıyor başka rakipleri kıskandığı için gelip işçileri onlar mı zorla ellerini?
Yani biliyorsunuz bu memlekette hak arayan işçilerin hesabını soran, işçilerin hayatına değer verilmesi gerektiğini savunan, örgütlenme haklarını savunan herkes işte dış güç, terör örgütü üyesi, provokatör, hain filan.
Tabii. Hain.
Yani bu işte çok öğrenilen bir şey. Patronlar da bunu böyle, bu savunuları birbirlerinden gayet iyi öğreniyorlar. Ama yani her şeyin bu kadar açık bir biçimde ortada olduğu, dava süreçlerinin halen devam ettiği, işçilerin ellerinde raporların, kanıtların olduğu bu koşullar altında burada yapılması gereken şey bu işte bizi çekemeyenlerin oyunudur, biz öyle bir durum yok açıklaması yerine neden bu kadar işçi üst üste aynı makinelerde elini kaybediyorken hiçbir şey yapmadıkları açıklaması olmalıydı.
Yapmadı.
Biz öyle bir açıklama bekliyoruz kendilerinden.
Şimdi ben Evrensel Gazetesi'nde okumuştum onu, buraya not aldım. Ali Zorkuşçu'nun bir açıklaması çok etkiledi beni açıkçası. Aslında her şeyi de özetliyor. Elini kaybettiği iş kazasından sonra konuşuyor Evrensel Gazetesi'nin, şöyle diyor. 6 ve 7 yaşlarındaki çocuğum var. Çocuklarımla oynayamıyorum. Çocuğumun elini tutup bir yere götüremiyorum. Yani bir babaya bunu yaşatıyorlar.
Evet.
Yani üzerine buradan çok şey söyleyemem ama sonrasında bu işçilerle yaşamları tamamen alt üst oluyor çünkü.
Evet.
İşveren ilgileniyor mu sonrasında?
Şimdi zaten işçi arkadaşlarımızı bu kadar öfkeye sevk eden, aslında hak arama mücadelesine de sevk eden, bugün bizimle yan yana bunu teşhir etmek için basın açıklaması yapmaya sevk eden en önemli şeylerden biri hiçbir biçimde muhatap alınmamış olmaları.
Bu kayıp nasıl telafi edilebilir ki aslında da?
Bir kere bile bir geçmiş olsun Telefonu. Bir kere bile ya senin elin hani böyle bir kaza sonucunda kaybettin, çalışamıyorsun, ihtiyaçların var, ailen, çocukların var, nedir durumun, nasıl yardımcı olabiliriz diye sorulmaması. Bu çok öfkelendiren bir şey gerçekten de. Biraz önce söyledim ya, bu işçiler için aynı zamanda bir haysiyet mücadelesi anlamına geliyor diye. Yani bakın şöyle şeyler bile anlatıyorlar işçiler. Sonuçta bu aynı zamanda artık eskisi gibi hayatlarını sürdüremeyecekleri bir bedensel deformasyon anlamına geliyor.
Evet.
Ve işçiler hayatlarını kolaylaştırabilmek için kimi ameliyatlar olmaları gerekirken patron işte biraz önce bahsettiğimiz o özel hastane düzenekleriyle hani böyle kimi paketler işte sağlık paketleri satın alarak bu işçileri ameliyat ettiriyor ve işçiler 16, 8, 7 saatlik ameliyatlardan sonra evlerine o gece geri gönderiliyorlar. Bakın kalmıyorlar bile hastanede.
Kalmıyorlar aslında.
İşçi arkadaşlarımızdan bir tanesi gece yarısı kanamayı durduramadıkları için hastaneye geri döndüğünde ona diyorlar ki patron size sadece bu kadarlık bir sağlık paketi satın aldı. Şimdi bu ne demek biliyor musunuz? Bu senin canının hiçbir değeri yok benim için demek. Bunu da göze soka soka göstermek demek.
Hiçbir şeysin.
Yani bu işçilerin çocukları var, aileleri var. İş kazası demek sadece bir işçinin hayatı demek değil. Onun bakmakla yükümlü olduğu ailesi, eşi, dostu, akrabaları için de bir yıkım demek ve tamamı hani bu düzenek içerisinde aynı zamanda öğütülüyorlar. Çocukları da öğütülüyor, eşleri de öğütülüyor. Hepsinin psikolojik sıkıntıları var ve bu konuda bir tek desteğin kamu tarafından bile verilmediği bir gerçek var. Biz o yüzden şunu talep ediyoruz. Yani büyük organize sanayi bölgelerinde tam teşekküllü kamu hastaneleri kurulmalı. İşçiler burada tedavilerini görebilmeli. İşçi aileleri de aynı zamanda bütün bu sürecin yarattığı yıkım dolayısıyla hani psikososyal destek alabilmeli, ekonomik destek alabilmeli ve evlerinin ihtiyaçları, çocuklarının ihtiyaçları da devlet tarafından karşılanmalı. Bunu yapmak zor değil bu memlekette yani. Ama bunu yapmayı tercih etmiyorlar. Bu bir tercih, açık konuşalım. Yani işçilerin bu düzenek içerisinde öğütülmesi apaçık bir tercih ve bu tercihin sonuçlarını yaşıyoruz biz. Bugün Antep'in dört bir tarafında yoksullukla boğuşuyor işçiler. Mustafa arkadaşımız, Mustafa Tomurcuk arkadaşımız o gün basın toplantısına geç kaldı. Neden biliyor musunuz? Çünkü çalışabileceği bir tane iş bulmuş, hamallık yapıyor ve o gün tam da basın toplantısı saatlerine denk gelen biçimde taşıma işi çıktığı için yani mecburen bakın günlerce bekledikleri bu basın toplantısına geç gelmek zorunda kaldı ve basın toplantısında şunu söyledi.
Elini kaybeden değil mi? Mecburen.
Ben evime ekmek götürebilmek için artık hamallık yapıyorum. Hamallık küçümsediği için değil ama sakat bir elle hamallık yapmak zorunda kalmak demek o işçinin o fabrikada hiçbir hakkının ödenmediği gerçeğinin ilanı demek yani.
Ödenmedi.
Bu kadar açık.
İnsan ne diyeceğini şaşırıyor. Yani sadece insanların kariyerlerini, hayatlarını yok etmiyorlar. Yani tamamen aileleriyle birlikte bir bilinmezin içine atılıyor. Yani şu cümle, çocuğumun elini tutup bir yere götüremiyorum cümlesi aslında ağır bir travmanın da oluştuğunun bir göstergesi ve tamamen sahipsiz bırakılıyor.
Kesinlikle. Evet.
Söyleyecek çok şey var dediğim gibi ama buradan insan söyleyemiyor. Fakat şimdi hala aynı risk, hiçbir denetim bildiğimiz kadarıyla en azından işçilerin açıklamasına göre yapılmadığı için aynı riskli ortamda diğer işçi arkadaşları da çalışmaya devam ediyorlar.
Bildiğimiz kadarıyla bir açıklama bekliyoruz biz. Kesinlikle aynı riskli ortamda, aynı akıbeti, tırnak içinde kaderi yaşamak üzere her sabah evinden çıkıp o fabrikaya giden yani yüzlerce işçiden bahsediyoruz. Bakın bunun kendisi bile bir psikolojik işkence yani. Çok açık konuşalım. Bunun adı her gün o şartlar altında o fabrikada o makineleri çalıştırmak zorunda bırakılmak apaçık bir mobbing, apaçık bir psikolojik işkence yani.
Şimdi işverenin o açıklaması, yani bizi kıskanıyorlar, başarımızı kıskanıyorlar, yalan. Şimdi ortada uzuv kayıpları var.
Evet.
Hayatını kaybeden bir insan var, genç bir işçi var.
Evet.
Bu şekilde bir sürü işçi arkadaşımızın durumu ortada. O zaman suç duyurusunda bulunsun işveren. Kim kıskanıyorsa o yaptı bunları o zaman.
Yapsın. Yani işçiler yaptı. Bu konuda dava süreçleri devam ediyor. Her şeyin ortaya çıkması konusunda yani eğer son teknolojik işte malzemeler ve makinelerle, evet son teknoloji makinelerle ve teknolojiyle işte orada püripak bir üretim süreci söz konusuysa denetimi açsın fabrikayı.
Anladığım kadarıyla işverene göre kıskanan birileri gelip yapıyor bunları yani. Evet.
Hem Çalışma Bakanlığı'nın hem aynı zamanda Çalışma Bakanlığı'nın işte pek çok denetleyicisinin orada herkesin gözü önünde yaptığı denetimlerle sonucu görelim. Ben buradan çağrı yapıyorum kendilerine. Buyursunlar.
Peki. Madem öyle iddia, o zaman siz de iddianızı kanıtlayın. Bunu buradan bunu söylemek gerekiyor ama ortada olan kanıtlar var zaten. Buna rağmen hiçbir adım atılmamış olması da, yani şimdi açılsa, şimdi gösteriyoruz dense bile bugüne kadar ilk kaza olduğunda gerekli görevliler gidip denetim yapıp bir hata varsa ortaya çıkarsalardı diğer kazalar olmazdı.
Evet, evet maalesef. Kesinlikle.
Belki 21 yaşındaki işçi arkadaşımız hayatını kaybetmemiş olurdu.
Bakın burada kamunun çok büyük bir sorumluluğu var. Yani Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın apaçık bir sorumluluğu var. Burada bu biraz önce bahsettiğimiz o özel hastane düzeneğine nedir, ne oluyor burada sorusunu sormayan Sağlık Bakanlığı'nın apaçık bir sorumluluğu var. İşçilerin yıllar ve yıllar süren dava süreçlerinde hiçbir şey almadan o dava süreçlerini götürmelerini bekleyen Adalet Bakanlığı'nın bir sorumluluğu var. Yani topyekün bir sorun var burada. Yani bu düzen bir cinayet düzeneği olarak kurulmuş ve patronu, özel hastanesi, işte aynı zamanda İşte devletin bu konuyla ilgili sorumlu olan bütün bakanlıkları, yerel kurullar, kuruluşlar, yani bunların tamamının sorumlu olduğu bir düzenekten bahsediyoruz. O yüzden tek başına tek bir patronun iyi niyeti kötü niyeti meselesi olmaktan öte bunun bir düzenek olduğu gerçeğini artık tartışmamız lazım.
Hı hı.
Yani bu memlekette bakın programımızın ilk yarısında konuştunuz değil mi? Yani her gün yeni ekonomi programının gerekleri dolayısıyla yeni vergiler, yeni zamlar, yeni bilmem neler açıklanıyor.
Evet.
İşte bir ihtiyaçtan söz ediliyor. Ben size biraz önce bir rakam verdim. Bakın sadece Temmuz ayında %48'lik rekor bir ihracat rakamı elde edilmiş. Yani bu sefalet niye hep işçilere, niye hep bize, niye hep bu eller bizim cebimizde, niye hep bizim haklarımız öncelikli olarak ortadan kaldırılıyor? Yani %48'lik rekor ne demek biliyor musunuz? 1 milyar 47 milyon 466 bin dolarlık bir ihracat rakamı demek bir ayda. Yani bu noktada devletin yapması gereken en temel şeylerden biri bu konuda gerçekten bütçe ayırmak, işçilerin canları için ayrılacak bir bütçenin de aslında hesabının sorulması gerekiyor. Nerede yani bu kırılan rekorlardan işçilerin payına düşen pay nerede yani? İşte pay bu. Ellerinin kollarının artık olmaması gerçeği yani. Bunun artık hesabını hep birlikte sormamız lazım. Bunun da en önemli yolu gerçekten örgütlenmek. Ben buradan bütün Başpınar işçilerine, memleketin dört bir tarafında aynı akıbette karşı karşıya kaldığını bildiğimiz yüz binlerce işçiye seslenmek istiyorum. Tek tek dava süreçleri çok önemli. Hak arama mücadeleleri elbette çok önemli. Ama bunun bir toplam düzenek olduğunu görerek bizim gerçekten örgütlenmemiz, sendika mücadelenin bir parçası olmamız lazım. Bu bir hayat memat meselesi artık.